Evet, nihayetinde Münih'teyiz. Tekrardan eskiden yaşadığımız olan şehire geldik. Buraya gelme sebeplerinden birini önceki videomda aslında anlatmıştım. Hamburg'daki yeni taşınacağımız ev için buradaki bazı eski eşyalarımızı, önceden almış olduğumuz eşyalarımızı geri getirmek. Öncesinde gelin size biraz buradaki eski eşyalarımızdan bir şeyleri göstereyim. Çünkü zamanda o kadar çok şey almışız ki bazılarını baktık şu an kullanamayız. Zaten o Hamburg'daki yeni evimizde yenileri var. Bunları almamıza hiç gerek yok. O yüzden sokağa bırakacağız. Zu verschenken olarak, yani başkaları da faydalansın diye kullanılabilir durumda olan eşyaları hediye edeceğiz aslında. Sokakta bir karton içine bırakmış olacağız. O yüzden önce onları size göstereyim istiyorum. Şöyle. Evet, burada kocaman bir kutu gördüğünüz gibi. Hatta kaldıramıyorum neredeyse. Fazla eşyamız var. Ivır zıvır her şey var içinde. Baksanıza şuraya. Bisiklet ya da motorda kullanmak üzere kask bile var. Burada da bir tane böyle su arıtma sürahisi var. Temiz durumda çalışıyor. Şurada iki tane termos var. İçerisine sıcak çay, kahve falan koyabiliyorsunuz ve iki üç saat götürüyor diye hatırlıyorum. Özellikle piknikler için ya da işte şehir dışı geziler için falan çok faydalanmıştık. Daha önemli şey geleceğim. Bir tane bilgisayar koyduk buraya. Bizim zamanında İstanbul'dayken almış olduğumuz i beş Intel işlemcili bir bilgisayarımız var. Şu an biraz eski kendisi, işimize yaramıyor ama çantasıyla birlikte şöyle bunu da sokağa teslim edeceğiz. İşine yarayan biri alıp kullanabilir. Normalde aslında ben bunu yine ikinci el olarak da eBay'de ya da bir yerlerde satışa koyabilirdim. Ya da içindeki bazı önemli parçaları çıkarıp yine satabilirdim de. İyi kötü bir ek gelir olur aslında ama şu an uğraşamayacağım. Burada birkaç günümüz var. Böyle bir şeyle uğraşmak çok tercih edeceğim şey değil ama sokağa bıraktıktan sonra isteyenler o şekilde kullanabilir. Şurada temiz durumda bir tane bir çanta var. Hiç kullanmadık. Bir arkadaşımız vermişti, öyle kaldı. Bu tarz çantaları biz de kullanmıyoruz açıkçası. Ben laptop çantası bile kullanmıyorum. Genelde sırt çantasını alıyorum. Başka şeyler de taşıdığım için. Burada Bahar'ın bir takım işte avun mavun tarzı şeyleri var. Benim burada bir tane hiç açılmamış böyle bir tane e, tıraş losyonu falan var. Yani burada aşağıda da böyle kıyafetler falan var birkaç tane. Şu an tek tek detaylı gösteremeyeceğim ama içinde yani bayağı fazla şey var. Bunlar sadece arta kalanlar. Yani burada sokağa bırakmayı düşündüğümüz, kullanılır durumda, temiz durumda olan eşyalar aslında. Bunun dışında biz yaklaşık herhalde bir dört valizlik eşyayla yanımızda trenle Hamburg'a götüreceğiz. Çünkü bizim esas e, buradaki işte tabaklarımız, bazı işte özel mutfakla ilgili gereçlerimiz olabilir, kıyafetlerimiz, bazı sevdiğimiz kitaplar vesaire, bunları da yeni evimize taşıyacağız. Biz bunları çok zamanda severek almıştık. Gittiğimiz farklı ülkelerden aldığımız şeyler de var. Hatırlıyorum, İtalya'dan mesela güzel bir mutfak örtüsü var. Ya da bir sürü şey var yani sonuç olarak. Bunları yeni evimize taşıyacağız. Şimdi bunları bir dışarı hemen sokağa bırakalım. Sonrasında sizlerle Münih sokaklarından yeni şeyler de paylaşacağım.
Bayağı yoruldum vallahi, o kadar ağırmış ki tahmin ettiğimden çok daha fazlaymış. Zaten az çok size saydım içinde nelerin olduğuna. Yani kıyafetlerden tutun da işte kaska kadar, bilgisayara kadar envai çeşit çok şey var içerisinde. Umarım faydalanır insanlar. Yani burada Almanya'daki bu sistemi gerçekten çok seviyorum. Hep size normalde sokakta gördüğüm şeyleri paylaşıyordum bugüne kadar. Bu sefer ben kendim koydum. İnşallah başkalarına faydalı olur. Ara sıra ben güzel şeyler görünce alıyorum aslında ama şimdi de işte dediğim gibi biz de biz de başkalarına hediye edeceğiz.
Hediye etmenin zamanı.
Umarım herkes güzel mutlulukla kullanır bunları.
Haydi merkeze gidelim.
Haydi gidelim. Bilet mi alıyoruz?
Alacağız. Ya. İçin on beş euro. Bence bu biraz fazla. Ne dersin?
Bence de.
İki kişi için bakalım single ticket ne kadar? Ee, sürük, sürük. Wochen ticket var. Biz bir hafta buradayız aslında. dokuz Uhr ticket'ına bakalım. Bugün yirmi ikisi değil mi?
Evet.
Ee, M için geçerli. elli euro. Ama bu da bir kişi için.
Çok fazla ya.
Evet. Yani her gün dışarı çıkacağız aslında baktığında.
Bir hafta için niye bu kadar fazla ki?
Her gün dışarı çıkacağız değil mi? Aslında düşününce.
Orada bölge seçilmiyor muydu acaba?
Tourismus var. Hayır, bölge seçemiyorsun.
Hı.
Tageskarte mit Touristik Rabatt. Bunu da istemiyoruz. Einzel, Einzel'a bakalım.
Öyle alalım olmadı ya. Daha iyi olur.
Ee,
Aynen üç kırk.
şu an üç kırk.
Evet, biletle alakalı bütün olasılıkları hesapladık. Günlük bilet, haftalık bilet ya da tek yön gidiş bilet şeklinde hepsini hesapladık. Ama yine de işin içinden çıkamadık. Fiyatlar bizim Münih'te yaşadığımız döneme göre artmış. Biz de yaşadığımız şehirle Münih'i kıyasladığım zaman şey diyorduk. Hani Hamburg daha pahalı ulaşımda ama sonra fark ettik ki herhalde sonradan Almanya geneli bir zam yapılmış olsa gerek. Münih'teki ulaşım biletlerinin fiyatları bu kadar değildi. Gerçekten çok fazla geldi fiyatlar bize. Tüm bu hesaplamaları yaptıktan sonra en hesaplısının bizim için günlük grup bileti olduğuna karar verdik. Bunun da günlüğü on beş euroya geliyor. İkimizi de kapsıyor. beş günden hesaplarsak yetmiş beş euro yapacak. Buraya gelirken yani Hamburg'dan buraya kaç yüz kilometre geldik. Onun toplamında elli euro demişken şu anda sadece Münih içindeki ulaşıma yetmiş beş euroyu beş gün için vereceğiz.
Burası Almanya.
Kamera arkasından duyduğumuz üzere burası Almanya. Her an her şey olabiliyor.
Burası Münih hatta. Münih en pahalı şehir unvanını sonuna kadar koruyor.
Burası Münih. Evet.
Neyse şimdi Marienplatz'a gidelim.
Hadi gidelim.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking?
Ee, şimdi üç buçuk euroya on tane kestane alacağız. Gerçekten on tanesi üç buçuk euro. Biraz pahalı ama.
Pahalı mı? Bence uygun ya.
Değil mi?
on tane. Niye ucuz? Uygun.
Pahalı değilmiş.
Her şeye pahalı diyorsun. Bu ne ya? Serkan Beyde.
Evet ya, şikayet ediyorsun.
Ucuz tabii ki üç buçuk euro.
Gel Türkiye'de yaşa o zaman.
Ne ki? Biz on tane kestaneyi ki yarısı çöptü.
Görüyorum.
Taksim'de hatırlasana yirmi lira verdik ve hiçbirini beğenmedik. Yarısını çöpe attık yani.
Evet. Evet, haklı.
Hemen hemen kızdım.
Linçleyebilirsiniz beni.
Hemen kızdım. Siz, siz linçlemeden ben linçledim, merak etmeyin. Şimdi kestanelerimiz geliyor.
Sehr super. Halledeyim ben.
Abla çok sıcak, dikkat edin dedi. Buradan alacağız.
Schön. Tschüss. Evet, aldık. Ablamız da kızdı. Dedi ki bak çok sıcak dedi, elini yakar bu. Öyle pahalı falan deme. Haddini bil dedi. Ben de aldım bunları.
<laughs> Sağlı sollu üzerine geliyoruz.
Evet. Bir de yorumlarda siz linçlerseniz tam olacak. Murat var bizim burada Münih'te sağ olsun. O buraya gelecek. Şöyle üç tarafa bakalım. Acaba diğer tarafa mı gitti? Arayalım bakalım nerede? Ha Murat neredesin? Eşyaları bıraktığımız yer mi? Geldi. Selam Murat.
Selam. Merhaba.
Ne haber, ne var ne yok?
İyidir sağ senden.
İyi ne olsun.
Serkan vlogla geldi ama hiç sormuyor
Vlogla geldim öyle çat diye.
Ha, sorun değil ya.
çekebilir miyim diye.
Saçlarını toparlamana, yüzüne falan bakmana müsaade etmedim yani anlayacağın. Çat diye daldık arabaya. Şu kemerleri takalım.
Acıktın mı Murat? Tantuni yemeye hazır mısın?
E, azıcık.
<laughs>
<laughs>
Murat'ı kandırdık vallahi, dedik gel seni tantuniye götürelim. Mersin'e ışınlanacağız bugünlük. Ayşe var arkadaşımız. Mersinli. Dedi tantuni yapacağım. Dedik Murat sen de gel. Öyle bir tantuni günü yapıyoruz.
Münihlileri buluşturma günü.
Aynen, bütün Münihleri bulaş, bulaş, bulaştırıyoruz birbirine.
How much I love you. You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever.
Evet, bu kutuyu buraya bıraktıktan iki gün sonrasındayız. Gelip kontrol edeyim dedim buradan geçerken. Acaba alan olmuş mu bir şeyleri diye. Bir kere bilgisayar yok. Bildiğiniz üzere bilgisayarı ayrıca bir kutuya koymuştuk. Pardon, çantasına koymuştuk şuraya. Kendi çantasıyla ama o gitmiş.
Kask duruyor. Bazı şeyler duruyor. Çoğunluğu duruyor ama arada sanırım ufak tefek bazı şeyler gitmiş. Yani böyle bir güncelleme vermek istedim. İki gün aradan sonra bazı şeyler gitmiş. Herhalde önümüzdeki günlerde diğerleri de parça parça gidecektir diye düşünüyorum. Bilgisayarın en başta gitmesi tabii ki normal çünkü kocaman bir bilgisayar. İster arızalı olsun, ister yavaş çalışsın. Bilgisayar sonuçta daha değerli. Öyle. Her neyse, burada zaman çok hareketli geçiyor. Bayağı gerçekten zaman bulamıyoruz bir şeyler paylaşmaya. Ama şimdi Marienplatz'a gidiyoruz. Marienplatz buranın merkezi. Oraya gitmişken de Christmas marketlere uğrarım herhalde. Oradan yine bir şeyler çekmeye çalışacağım. Çünkü Christmas marketler gerçekten çok eğlenceli ve rengarenk oluyor. Almanya'da benim en sevdiğim zamanlardan birindeyiz. Şöyle sokağı da göstereyim sizlere. Şu an şimdi Sendlinger Straße var, buranın alışveriş caddesi Münih'te, merkezi. Oradayım. Hatta size kamerayı çevireyim, sokakları görün istiyorum. Çünkü bayağı cıvıl cıvıl, böyle ışıklı, rengarenk, güzel binaların ve markaların, mağazaların olduğu bir cadde burası. Şurada mesela meşhur şu kilise var. Buradaki en önemli kiliselerden biri bu. Bayağı popülerdir. İleride yine bir kilise daha var. Görüyorsunuz, orası tam Marienplatz'ın başladığı nokta. Marienplatz dediğimiz alan bizim aslında Ayasofya, Sultanahmet gibi merkezdeki bölgenin olduğu bölge. Şuradaydı sanırım. Şurada bir mekan vardı. Ben bir keresinde burada bir sahne almıştım ufak şekilde. Bahar da ileriden bana el sallıyor. Bir mağaza buldu. Girecek, içinden bir şeyler alacak belli ki. Yani bir yere kaybolma, ben buradayım demeye getiriyor. Ama girmedi. Girmekten vazgeçti sanırım. Ne oldu, girmedin mi?
Sıra var ya.
Evet, bayağı sıra var.
Burada e, Gözde bize kahve fincanlarımızı buradan hediye almıştı. Çok seviyorum buranın porsellerini. yüzde kırk indirim varmış ama tabii ki bakacaksınız. Bu soğukta sıra bekleyecek halim yok yani.
Vallahi gerçekten ellerim dondu benim de kamerayı tutmaktan. Diğer günler bu kadar soğuk gelmemişti bana ama bugün bayağı soğukmuş. Münih işte Alplerin dibinde olmasından ötürü tam böyle tipik kar soğuğu var burada.
Ama hissediyorsun böyle nefesini içine çekince diyorsun ki ah, tamam daha havası aldım yani.
Daha hava sağlam değil mi?
<laughs> Evet.
Biraz sonra haydi şuralardan bir yerlerden çıkabilir.
Bence kendimize bir e, şapka ve eldiven alalım.
<laughs> Şapka ve eldiven.
Aynen.
Benimkini sen aldın zaten.
Bu ama çok ince. Bu dekor gibi bir şey.
Ama benimki o yine sonuçta.
Tutmuyor. Tamam, bunu sana veririz, bana şapka alırsın.
E, tamam hadi öyle yapalım.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking?
Evet, şu gördüğünüz bütün valizler, çantalar tamamı bize ait. Bütün son Münih'te kalan eşyalarımızı toplandık. Bazılarını ayıklayıp sokağa bıraktık. İşimize yarayan şeyleri de yeni evimize götürüyoruz. Hiç şu anki evimizi açmayacağız. Çünkü birkaç gün sonra yeni evimize taşıdığımız için bunların tamamı oraya gidecek. Bu kadar şey yüklendik Bahar'la birlikte. Gerçekten zorlandık, <laughs> bayağı yorulduk ama yine de yine de en azından her şeyi aldık.
Başardık.
Evet, Bahar da onayladı kamera arkasından. Münih deneyimimiz tamamen böyleydi. Mezuniyetini kutladık Bahar'ın, bir yandan da eşyalarımızı aldık. Bizim için iki önemli görev buydu bu gezimizde. Umarım sizler de bütün bu deneyimlerimizden izlerken keyif almışsınızdır. Bu ve buna benzer daha fazla Almanya üzerine videolar için kanalımı takip edebilirsiniz. Abone olduktan sonra zil ikonuna da dokunarak düzenli şekilde benden videolar görebilirsiniz. Herkese Münih ve Hamburg arasından iyi akşamlar. Görüşmek üzere.